Evet arkadaşlar, Kerbal Space Program Ay'a Yolculuk serimize hoş geldiniz. Öncelikle Ay'a iniş modülünü inşa ederek başlıyoruz. Lunar Lander Modül, LLA İngilizcesi. Bu gördüğünüz normal Apollo Lander'ın, Lunar Lander modülün bir tık büyük bir versiyonu, daha ağır bir versiyonu. Oyunda boyut olarak da görürsünüz zaten, bir miktar daha ağırdır. Evet, modül 2 kişilik. Yani ne kadar büyük olsa da yine <laughs> Apollo'nun kendi misyonundaki kişi sayısı kadar bir crew capacity, yani mürettebat kapasitesi var. Evet. İki farklı parçadan oluşuyor görüyorsunuz. Çünkü Ay'a indikten sonra alttaki parçaları bırakıp öbür parçalardan üstteki parça, turuncuyla gördüğünüz yer ayrılacak ve Ay yörüngesine tekrar oturacak. Orada bir yakıt modülü daha bırakacak. Bir yakıt modülü daha bırakmayı düşünüyorum. O yakıt modülüyle dok olacak. Tekrardan birleşip, yörüngede birleşip dünyaya dönerken de o yakıtı kullanacak. Çünkü düşündüğünüz zaman Ay'a inmek istiyorsanız o yukarıda taşıdığınız kütleyi de beraberinde indirirseniz hem aynı kütleyi bir kere retrograde yapıp onun hızını Ay'a göre, yani relatif olarak düşürmeniz gerekir. Bu da fazladan enerji anlamına gelir. Fazladan yakıt tüketmeniz anlamına gelir. Hele ki konu uzaysa her şey çok pahalı olduğu için hiçbir zaman bir lüksünüz yok. Çok fazla yakıtınız da olmaz hiçbir zaman. Yakıtlar da tek kullanımlık olur. Evet, gördüğünüz gibi Türk bayrağını da koydum. İnternetten nasıl yapıldığına bakmıştım. Ay'a gittiğimizde o bayrağı indireceğiz. Yani misyon bayrağı olarak Ay yüzeyine Türk bayrağını koyacağım. Gerçekte olması biraz zor bir şey. Zor bir ihtimal. Ama neden olmasın? Oyunda çok güzel gözükür. Evet, şu an yandaki kapakları açtığımı gördünüz. Oranın içine 2 adet termonükleer jeneratör koydum. Bu jeneratörler şeyde de kullanılmıştı. Curiosity, Mars'ta gezen Curiosity rover'ının üstünde de aynı şekilde termonükleer jeneratörler bulunmakta. Bazı avantajları var. Örneğin sürekli olarak elektrik üretebiliyorsunuz. Yani küçük bir çeşit nükleer reaktör gibi. Fakat normal dünya üzerindeki nükleer power plantler gibi çalışmıyor. Onun yerine termoelektrik jeneratör olarak düşünebilirsiniz. Yani iç ve Kontrol volume'un içi ve dışı arasındaki ısı farkını elektriğe dönüştürüyor şeklinde düşünebilirsiniz. Aslında basit bir mantığı vardır. Çünkü nükleer jeneratör ya daha doğrusu nükleer bir yakıt sürekli olarak, daha doğrusu yarı ömrüne gelmeden <laughs> önce epey bir uzun bir süre boyunca sıcaklığını koruyacaktır. O sıcaklık farkından faydalanarak elektrik üretmeyi düşünmüşler. Son derece mantıklı bir çözüm. Avantajlarına gelecek olursak, örneğin Mars yüzeyinde, Mars'ta biliyorsunuz dünya gibi 24 saate çok yakın bir gece gündüz döngüsü var. Gece döngüsünde güneş panelleriyle elektrik üretmeye kalkarsanız geceleyin hiçbir şey fark etmeyecektir. Hiçbir elektrik üretemeyeceksiniz. Dolayısıyla böyle termonükleer jeneratörler hele ki o Curiosity Rover için çok önemli bir hale gelmiş oluyor. Ve üstelik güneş panellerini düşündüğünüz zaman Mars'ın dünyadan yaklaşık 1,5 kat güneşe daha uzak olduğunu da hesaba katmanız gerekir. Çünkü 1,5 kat uzakta olması demek metrekareye düşen ışık akısını da azaltacaktır. Bu yüzden de metrekareye düşen enerji miktarı da ona göre daha az olacaktır. Dolayısıyla bu tarz makineler, yani termonükleer jeneratörler böyle konularda çok avantajlı olmaktadır. Ama bir dezavantajı da var. O da biraz ağır. Güneş panellerine göre daha ağır olması sebebiyle. Evet, bu süreç içerisinde yukarıdaki yakıt tankını görmüşsünüzdür. Turuncu renkte. Tam lander iniş modülünün üstünde bir tane turuncu yakıt modülüm bulunuyor. Onu ayın yörüngesinde bırakacağım ve o ilk başta inşa ettiğim iniş modülünü ay yüzeyine indireceğim. Daha sonrasında çıkıp o turuncuyla tekrardan docking yapacağım ve dünyaya geri döneceğim.
Evet, aşağıda gördüğünüzde benim ikinci stage'imi oluşturan yakıt tankı ve onun altına da Terrier motorundan yerleştirdim. Bu motorlar Deep Space'te, yani uzayın artık derinliklerine girdiğiniz zaman çok yüksek bir verim sağlıyorlar. Fakat aynı şekilde güçlü vermiyorlar. Güçlü bir momentum sağlayamıyorlar. Yukarıda görürsünüz. Yukarıda yazan yeşil listede TWR şeklinde yazar. Thrust to Weight Ratio. O ne kadar yüksekse motorunuzun da o kadar güçlü yandığını gösterir. Fakat verim de bir o kadar önemli. Yani ne kadar yakıt koyuyorsunuz ve o yakıtın ne kadarını harekete dönüştürebiliyorsunuz. Onu da hesaba kattığımızda Terrier motorunu uzayda kullanmak mantıklı hale geliyor. Evet ve en büyük roket parçalarını sadece şu kadarcık kütleyi uzaya, yörüngeye taşıyabilmesi için harcıyorum. Epey pahalı bir şey olduğunu da görebilirsiniz aşağıda solda. 173.000 fant kerbal birimi, kerbal para birimine göre aşırı derecede pahalı bir sistem. Bu arada yukarıdaki gördüğünüz listeyi söyleyeyim. O liste Kerbal Engineering Redux modu. O modu indirdiğiniz zaman bazı konuları çok kolaylaştırıyor oyundaki. Örneğin ben bu Terrier motorunu Lander'ımın üstüne de koydum. Fakat bunu ayda beni taşımaya yetip yetmeyeceğini bilemezdim. Fakat bu mod sayesinde yukarıda gördüğünüz Body Moon yazan yerden Thrust to Weight Ratio'ya bakıp eğer birden yüksekse ay yüzeyinde kalkış yapacağını, lift oluşturacağını bilebiliyorum. Bu mod aslında çok iyi bir mod. Yani bu oyunu saatleri kısaltmak açısından ya da daha doğrusu birazcık daha mühendislik açısından öğrenmenizi sağlıyor. Güzel bir oyun, güzel bir mod. Bu arada roketi de birazcık NASA'nın üzerinde çalışmakta olduğu SLS roketine benzetmeye çalıştım. <laughs> 3 aşağı 5 yukarı birbirini andırıyorlar ve gerçekçi de gözüküyor. Biliyorsunuz NASA SLS'i 2020'li yıllarda hazır etmeyi planlıyor. Dünya yörüngesine ve dış uzaya artık kaç tonda hatırlayamıyorum ama ağır yükleri taşımamızı sağlayacak bir roket. Saturn 5, Saturn 5'ten bile daha güçlü olacak.
Umarım testler en kısa zamanda biter. Çünkü bu sayede Mars'a hızlı bir şekilde gitmeyi başarabiliriz. Fakat kendi amaçları, NASA'nın amacı her şeyden önce Ay'da yeniden bir koloni inşa etmek olduğunu söylüyorlar. Evet. Bu gördüğünüz monopropellant yakıtı. Bunu daha çok uzayda kontrolü sağlamak için kullanıyorum. Yani daha doğrusu her türlü modülün, her türlü command modülünün, komuta modülünün kendi içinde bir reaction wheels dedikleri, yani jiroskoplar bulunuyor. O jiroskoplar uzaydayken bizim aracımızın yönünü ve şeyini değiştirmeye yetiyor. Fakat bazen de çok güçlü itki gerektiren konularda, çok güçlü momentum gerektiren konularda RCS Rocket Control System kullanıyor. Bu da belli bir miktar bir kütleye basınçlı bir havayı uzayda boşaltmak suretiyle hareket ettirmeye yarıyor. Çok verimli bir yöntem değil çünkü sonsuza kadar çalıştıramazsınız. Ama yine de buna ihtiyacımız var çünkü docking yaparken bu çok önemli olacak bizim için. O yüzden RCS eklemeyi unutmamamız lazım. Ayrıyetten herhangi bir reaksiyon